Ya bir lokma ayağımıza bulaştı. Dün de vücutumuzun bazı yerlerinde oluştu. Olmadı desek yalan söylerik. E, var petrol artığı var. Yok değil. E, artı da bunu da gönderenler utansın. Ne diyeyim ben ya? E, bu memleketimize bir utanç kaynağı yani ben.
Peki abi y- y- petrol olduğunu bile bile yüzüyorsunuz. Sağlığa zararlı değil mi?
Vallahi sağlığıma bence zararlı değil. Ben çok pis yerlerde çalıştığım için bu benim için çok güzel bir şey. Ben boyanacıydım çünkü artık bu artık bir şey değil. Petrol şu anda dünküne göre az.